Günaydın. Batı Karadeniz'in Bodrum'u, Bartın'ın küçük ilçesi Barış Akarsu'nun memleketi Amasra'dayız. Biliyorsunuz geçen hafta Antep'teydik. Çok gezdik, bol bol yedik. En çok da Maraş dondurması ve Gaziantep hayvanat bahçesini sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Sizler sevdikçe ben de gezmeye devam edeceğim. Burası Amasra Çıkrıkçılar Çarşısı. Amasra'da ahşapla uğraşan ustalar burada. Bugün Amasra'dayız demiştim. Amasra minnacık bir yer. Şehirde 6000 kişi yaşıyor. Ama bayram ve tatillerde yüz binlerce insan buraya geliyor ve şehri kapatıyorlar. Adım atacak yer kalmıyor. Biz sakin ve yağmurlu bir zamanda buraya geldik. Amasra'nın tarihi M.Ö. 8500 yıllarına gidiyor. Ama ben tarihçi değilim. Bu konuda benden çok bilgi beklemeyin. Ama bir rivayete göre Fatih Sultan Mehmet buraya fethetmek için geldiğinde Çeşmi Cihan bu Moğol'a tez kaleye haber salın. Böyle güzel bir yere zarar vermek istemem diyor. Ve kalenin anahtarını savaşmadan getiriyorlar Fatih Sultan Mehmet'e. Buradaki Çeşmi Cihan bu Moğol'a sözünün anlamı burası dünyanın göz bebeği mi demek anlamına geliyormuş. Amasra'ya geldik. Balık yemeden olmaz tabii.